Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece dört tane malzemeyle oluşturmuş olduğum harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına bir yemek kaşığı tahin ekledim. bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. bir su bardağı da pudra şekeri. Öncelikle unumuzu eklemeden önce bu üç malzememizi güzel bir şekilde çırpalım, iyice özleşsinler. İyice çırptıktan sonra da kontrollü bir şekilde ununu ekleyelim. Ben ilk etapta üç su bardağı unumu ekledim. Yanıma da yarım su bardağı un aldım. Bu tarif üç malzemeyle oluşuyordu. Ben bugün ekstra tahin ekledim. Bu tarifte tahin eklemek istemezseniz üç su bardağı un yeterli geliyor. Tahin eklemediğiniz zaman böyle birazcık daha bisküvi tarzında kıtır kıtır oluyor. Tahin birazcık daha kıvamını böyle pastane kurabiyesi lezzetinde birazcık daha yumuşatıyor. Un miktarı tahinin kıvamına göre değişebilir. O yüzden de yavaş yavaş ekleyerek yedirin. Gördüğünüz gibi ben ilk etapta üç su bardağını yedirdim. Yarım su bardağı buna fazla gelir. O yüzden ilk önce bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Onu da yedirdikten sonra tekrardan bir yemek kaşığı kadar daha ilave yaptım. Yani tarifimde toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un kullanmış oldum. Tahinin kıvamına göre un miktarı değişebilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Söylemiş olduğum ikinci yemek kaşığı unumu da ekledim. Onu da yediriyorum. Birazdan sizlere net bir şekilde kıvamını göstermeye çalışacağım. Söylemiş olduğum un miktarını yedirdim. Kıvam olarak da kulak memesi kıvamında oldukça yumuşak bir hamur oluyor ve avuç ortasında yuvarladığınız zaman da pürüzsüz bir hamur oluyor. Hepsinin aynı ebatta olmasını istiyorsanız da bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Birer tatlı kaşığı kadar alıyorum. Öncelikle avucumun ortasında birazcık sabitliyorum. Sonrasında da böyle yuvarlayarak yuvarlak bir şekil veriyorum. Fırın tepsime fırın kağıdı yerleştirdim ve aralıklarla diziyorum. Bu vermiş olduğum ölçülere göre de yirmi tane kurabiyemiz oluyor.
Hamurumuz bitene kadar tamamını yuvarlayalım ve aralıklarla tepsimize dizelim. Tamamını yuvarladıktan sonra da bir çatal yardımıyla ben üzerlerine şekil verdim. Şeklini oluşturduktan sonra fırınımı yüz yetmiş beş derece olarak açıyorum. Bir beş dakika ısıtıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayar fırınıma veriyorum ve ortalama on iki dakika pişiriyorum. Fırınımızdan çıkardıktan sonra soğuyana kadar bekletin. İyice soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirin. Çok az bir malzeme kullanıyoruz ve gerçekten lezzet garantili. Mutlaka denemenizi de öneririm. Üzerine ben pudra şekeri serpiştirdim ama isteğe bağlı çikolatayı benmari usulü eriterekten yarısına kadar çikolataya da bulayabilirsiniz. Ya da görüntü olarak kremalı bisküvide olduğu gibi böyle aralarına çikolata sürerek de yapıştırabilirsiniz de, tamamıyla tercih sizin. Tarifim gerçekten çok ama çok lezzetli oldu. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Hoşça kalın.